Merhabalar değerli izleyenler. Bir Sevimli Dostlarımız programı ile tekrardan karşınızdayız. Bu haftaki program konuğum çok kıymetli Betül Hanımefendi ve onun çok sevdiği can dostu Şila. Betül Hanım, hoş geldiniz programımıza. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok sağ olun, teşekkür ediyorum. E, Betül Hanım, isterseniz e, Şila ile olan tanışma hikayenizi sizden dinleyerek programımıza başlayalım.
Tabii ki. Kızım da altta dolaşıyor tabii. Şimdi şöyle söyleyeyim. Ee, başta e, köpek, e, kedi gibi hayvan ticaretlerine karşıyım. Yani istemiyorum hani insanların e, ücret karşılığı hayvan sahibi olmasını. Başta çok aradım hani Chihuahua cinsi. E, normal çünkü fazla büyüyen bir cins sevmiyorum. Chihuahua cinsi köpek çok fazla aradım hani sahiplenmek için bulamadım. Daha sonra Nevşehir'e geziye gitmiştik. Orada çok tatlı, minicik şu kadarcık bir tane köpek gördüm. Bacakları çırpı gibi. İncecik yani aşırı derece ve ilk defa öyle bir tane köpek gördüm. Şaşırdım hani bu köpek ne gibisinden hani cinsini falan merak ettim ve sokaktaydı. Herhalde dedim bunun sahibi bırakmış gitmiş. Sevindim, bayağı bir sevindim. Bir araştırayım dedim. O gün de çıkıp gidecektik yani. Araştırayım dedim. Tam iki üç saat boyunca o köpeğin kime ait olduğunu öğrenmekle geçti. Meğersem oradaki bir tane otel sahibinin köpeğiymiş. Ee, ondan sonra buldum tabii köpeği. Gittim, sevdim. Ondan sonra kararım değişti. Dedim ki bir tane e, pinscher cinsi bir tane köpek alayım dedim en iyisi. Madem almaya alacağım. Hani çünkü bulamadım. E, fazlaca araştırdım. Daha sonradan pet shop'un önünden geçerken hmm, Şila'nın annesini gördüm. Onun da ismi Şüküfe. O daha çok hoşuma gitti. Daha tatlı yani büyüdükçe daha şirin oluyorlar.
Evet.
Ee, başta onu almak istedim ama bana alışması daha zor olur diye biz de yavrusu olan Şila'yı aldık.
Evet. Peki e, Şila ismi sizin için özel bir anlam ifade ediyor mu? Niçin e, ismini Şila koydunuz?
Şöyle söyleyeyim, aldığımızda zaten, zaten Şila ismini koymuşlardı ve yavaş yavaş duyarlıydı. Hani Şila deyince bakıyordu. Kafasını karıştırmak istemedim aslında köpeğin. Yani başka bir isim koyarak e, bu nedir gibisinden hani kafası karışsın istemedim.
Evet, evet.
Ve internetten de bakınca Şila isminin bir köpeklere konulduğunu gördüm. Hani dişi köpeklere. Ondan sonra Şila olarak kaldı yani.
Evet. Peki e, Betül Hanım, e, Şila nasıl bir karaktere sahip?
Şila'ya bazen çok gülüyorum. Gerçekten beni güldürüyor kendisine çünkü. Ee, çok küçük, minyon bir köpek ama acayip cesur. Yani fazla büyüyen bir cins değil.
Büyüme, büyümüyor galiba, değil mi? Hani e, boyut olarak evet, çok küçük.
Evet, küçük kalıyor.
Evet.
Çok cesur bir köpek ama sadece yani görüntü olarak köpekleri, kedileri görünce havlıyor ama karşı taraf ona bir adım atarsa hemen kaçıp gidiyor. Böyle bir şeye sahip yani böyle bir karaktere sahip. E, çocuklarla oynamayı seviyor ama dediğim gibi kedi köpeklerden çok nefret ediyor. Tanımadığı insanlara karşı direkt havlıyor. Yani aslında biraz da korumacı bir köpek.
Hı hı.
Böyle söyleyebilirim.
Betül Hanım, Şila'nın e, ailenizle, dostlarınızla, aslında en önemlisi sizinle iletişimi nasıldır peki?
Şöyle, Şila beni çok seviyor. Yani nereye gidersem hemen peşimden geliyor. Yemek yerken bile yanından ayrıldığım zaman direkt koşa koşa yanıma geliyor. Ee, tanımadığı insanlara karşı biraz aslında agresif. Yani direkt havlayarak tepki veriyor ama kendi ismiyle tanımadığı bir kişi Şila diye seslendiği zaman hiçbir tepki vermiyor. Hani dost olarak algılıyor veyahut hani zarar gelmeyeceğini düşünüyor. Onun dışında bütün ailemle hepsiyle güzel anlaşıyor. Çok da hareketli bir köpek. O yüzden yeğenimle daha güzel anlaşıyor. Ee, yeğenim iki buçuk yaşında yaklaşık olarak. Onunla daha güzel anlaşıyor yani. Birbirlerini çok seviyorlar.
E, Betül Hanım, Şila'nın e, bakım ve eğitim konusunda zorluklar yaşadınız mı? Veya herhangi bir profesyonel e, yardım aldınız mı?
Şöyle söyleyeyim, gerçekten e, köpek beslemek daha sıkıntılıymış. Çünkü daha önce üç tane kedi besledim. Hani kuş besledim, hamster e, gibi, kaplumbağa, bu tarz hayvanları çok fazla besledim ama ilk defa bir tane köpek sahibi oldum. Çok fazla sıkıntı yaşadım. Hani e, tuvalet eğitimi konusunda ve hala maalesef biraz sıkıntılar yaşıyorum. Hani nereye yapması gerektiğini hani öğrenemedi. Onun dışında yani bakımını yapamayacak olan insanlar varsa, hani aldığı zaman e, yeterince ilgi gösteremeyecek insanlar varsa almalarını tavsiye etmiyorum.
Evet.
Veyahut da sahiplenmesinler. Çünkü gerçekten biraz hani e, sıkıntı yaşadığımız bir durum.
Evet, aslında bu konuda profesyonel bir yardım alsanız e, bu süreci çok daha kolay bir şekilde atlatabilirsiniz diye düşünüyorum.
Evet, aslında alabilsem çok güzel olacak.
Evet.
Araştırdım ama sanırım Malatya'da yok.
Evet. E, peki Betül Hanım, e, Şila'nın beslenme tercihleri nelerdir? Şila ne ile besleniyor?
Normalde Şile'ye kendi maması var, onu veriyorum ama Şila biraz meraklı bir köpek. <laughs> Yani nerede ne bulsam da onu yesem diye düşünüyor. Ben yemek yerken geliyor. Hani oradan bir şey kaçırayım, götürüp yiyeyim. Şuradan bir şeyler yiyeyim. Onun tadını da merak ediyor. Dondurma yiyordum mesela. Ee, onu da yiyeyim. Ne, daha fazla ne, ne kadar ne yiyebilirim? Yani kendi mamam dışında ne yesem o bana kâr diye düşünüyor. Ee, normalde de hani araştırdığım zaman da mama dışında başka bir yiyecek vermeyin diyor.
Evet, çok daha sağlıklı bir ömür yaşayabilmesi için.
Yani evet. Ama işte ben de üzülüyorum. Mamanın tadını sadece alıyor. Diğer yemeklerin tadını alamıyor. Arada kendi yemeklerimden de veriyorum. Biraz da onlardan faydalansın diye.
Evet, e, aslında e, köpeklerin özellikle e, beslenmesi çok önemli sağlıklı yaşamaları için. E, özellikle şekerli gıdalardan uzak durması lazım ama Şila galiba e, bazı gıdalardan e, ara sıra da olsa tadıyor diye biliyorum.
Seviyor. Evet, seviyor. Yani fazla vermek istemiyorum biraz zararlı diye ama yine de içim rahat etmiyor.
Evet.
Hani ben orada yerken onu böyle mazlum mazlum bakması benim içimi rahatsız ediyor. O yüzden çok az da olsa birazcık veriyorum tadımlık olarak. Tadına baksın.
Mesela neler veriyorsunuz tadımlık olarak?
Cips yemeyi seviyor. Daha önce tarhana yedi. Evet, şaşırtıcı ama tarhanayı da çok seviyor.
Evet.
Cips de çok seviyor. Dondurma yiyordum, ondan da verdim. Bu yaz sıcaklarında bayağı serinletti. Onu da çok seviyor yani.
Evet. E, tabii fazla verilmemek kaydıyla aslında belki tadımlık olarak söylediğiniz gibi verilebilir.
Evet. Evet, azar azar olarak veriyorum.
Betül Hanım, e, peki bir gün içerisinde Şila'ya çok va- fazla vakit ayırabiliyor musunuz? Yani onunla özel e, zaman geçirebiliyor musunuz?
Evet, Şila'yla özel bir zaman geçirebiliyorum ama çok hareketli bir köpek. Yani çok fazla enerji istiyor. Yani sabah kalkıp beraber kahvaltımızı yapıyoruz. Ben onun kahvaltısını veriyorum, mamasını veriyorum. Ben kendi kahvaltımı yapıyorum. Daha sonra balkona geçip e, geçen insanlara havlıyor. Kedi köpeklere çok fazla havlıyor. Yani enerjisini bu şekilde tüketiyor. Daha sonra dışarı çıkmak istiyor, kapıya doğru gidiyor. Bu, bu şekilde günlerimizi böyle geçiriyoruz yani.
Evet. Yani her gün düzenli olarak yürüyüşe çıkarabilme gibi bir imkanınız olabiliyor mu peki? Yani ona özel olarak vakit ayırabiliyor musunuz? Çünkü köpeklerin özellikle e, her gün en az bir saat altmış dakika e, minimum olmak şartıyla yürümeye, dışarıya çıkmaya ihtiyaçları olabiliyor. E, peki siz bu konuda mesela Şila ile gerçekten sağlıklı bir şekilde vakit geçirebiliyor musunuz?
Evet, geçirebiliyoruz. Çünkü dediğim gibi tuvalet eğitimini henüz kazanamadı. Yani evde nereye tuvaletini yapması gerektiğini bilmiyor.
Hı hı.
Ya da benimle oyun oynuyor, bilemiyorum. Yani tuvaletini yaptığı bezin üzerine sadece çişini yapıyor. Ve daha sonra hemen kapı, dış kapıya doğru koşuyor. Hani beni dışarı götür gibisinden. Dışarıya gittiği zaman dışarıda yapıyor. Acaba o mu beni eğitiyor, ben mi onu eğitiyorum artık bilmiyorum yani ama e, dışarı gittiği zaman tuvaletini yaptığını bildiğim için özellikle yemeğinden sonra dışarıya gezdirmeye götürüyorum. Zaten o da gezerken tuvaletini de yapmış oluyor.
Evet. Betül Hanım, peki e, Şila'nın bugüne kadar geçirmiş olduğu herhangi bir hastalığı veya rahatsızlığı oldu mu?
Olmadı çok şükür. <laughs> Yani olsaydı gerçekten üzülürdüm. Buna gerçekten şükrediyorum yani. Herhangi bir sıkıntısı yok.
Evet. E, aylık e, bakımlarını, e, aşılarını, e, özellikle tedavilerini yaptırıyorsunuz, muayenelerini yaptırıyorsunuz anladığım kadarıyla.
Evet, çünkü evde baktığımız için hani karnesi olması gerekiyor.
Hı hı.
Herhangi bir şikayet durumu olduğu zaman en azından karnesini gösterip hani e, insanların içini rahatlatabiliyorum. O yönden sıkıntı olmuyor.
Evet. E, peki Betül Hanım, böyle e, Şila'yla sizin böyle dostluğunuzu çok perçemleyen, e, dostluğunuzu derinden böyle hissettiğiniz özel bir anınız var mı?
Yani şöyle söyleyeyim, hani dedim ya gerçekten e, diğer besinler zararlı oluyor hani mama dışında.
Hı hı. Hı hı.
Ama ben ona kendi yediğim besinden verdiğim zaman onun bana baktığı zamanki hani o hisset bana hissettirdikleri bana gerçekten hani bir dostmuş gibi hissettiriyor. O yüzden kıyamıyorum yani. Ben kendi yediklerimden ona da verince böyle daha bir farklı bakıyor bana yani.
Evet. Biraz da böyle e, Şila'nın sevdiği şeylerden bahsetmek istiyorum. Mesela Şila e, gün içerisinde en çok neler yapmaktan hoşlanır?
Şila en fazla benim peşimden koşmayı çok sever. Ben nereye gidersem, evet, benimle vakit geçirmeyi çok seviyor.
Yani sizinle vakit geçirmekten aslında.
Ee, daha önce kedi beslediğim için hani biraz fazla mı vakit geçiriyor diye düşünüyorum ama belki de köpekler için normaldir. Çünkü kediler çok fazla hani e, uyuyan, yatan hayvanlar. Üç tane beslemiştim dediğim gibi.
Biraz daha özgür ruhlular onlar.
Yani
Köpekler biraz daha böyle iletişime açık aslında.
evet, öyleler aslında. Sahiplendikten sonra fark ettim bunu. Yani şöyle söyleyeyim. E, iç- e, evin içerisinde ne bulursa alıp kaçırmayı çok seviyor. Terlikleri kaçırıyor.
Aslında bunları bir oyun haline getirmeye çalışıyor köpekler, öyle değil mi? Özellikle çok küçük çünkü galiba Şila beş veya altı aylık kadar. Bu dönemde çünkü köpekler çok fazla oyuncu oluyorlar diye biliyorum.
Evet, çok fazla seviyor. Bazen e, normal bir yerde gördüğü terliği alıp kaçıyor. Bazen benim ayağımda oluyor. Fark, fark etmeden benim ayağımı da kapı, kapıp kaçırmaya çalışıyor. Böyle güzel güzel oyunlar oynuyor yani kendi çapında. Çok hareketli yani, hiç yerinde durmuyor.
Evet, o zaman oyun oynamaktan çok hoşlanıyor diyebiliriz. Peki böyle sevdiğimiz, sevdiği şeylerden bahsetmişken sevmediği şeylerden de biraz bahsedelim. Sevmediği, hoşlanmadığı, rahatsız olduğu şeyler de var mı Şila'nın?
Yani şöyle, genelde yabancıları, kedi ve köpekleri gördüğü zaman hani rahatsız oluyor. Hiç sevmiyor. Yani yabancılarda da başta bir havlama oluyor ama daha sonradan e, kendi ismiyle seslendikleri zaman hani sevebiliyor ama kedi ve köpekten çok fazla nefret ediyor.
Mesela hep şöyle bir söylem vardır, işte köpeklerin kuyruğuna dokunulduğunda köpekler çok rahatsızlık duyarlar gibi. Mesela Şila'nın da böyle rahatsız olduğu şeyler var mı?
Hayır, ben fark etmedim henüz yani.
Betül Hanım, bir apartman dairesinde bir köpek ile yaşamanın zorlukları da var mı? Bize biraz bu konulardan da bahseder misiniz?
Yani şöyle, alırken e, pet shop'taki kişi de havlar diye bana bana bahsetmişti. Bayağı bir tedirgin oldum. Hani acaba komşular rahatsız olur mu? E, ayrılmak zorunda kalır mıyım diye düşündüm. Ama şöyle bir durum var. E, Şila'nın yani yabancı görmediği sürece veyahut da bir kedi köpek sesi duymadığı sürece havlamıyor. Hani o yönden bir sıkıntım yok. Hani acaba Şila'nın özelliği mi bu şekilde, diğer hayvanlar da bu, bu şekilde davranıyor mu bilmiyorum ama şu an herhangi bir sıkıntı yaşamıyoruz. Yani genelde dışarı götürdüğüm zamanlarda e, hani enerjisini atmış oluyor, yorgun oluyor zaten, e, yatıyor veyahut da başka kimseyi rahatsız etmiyor. Yani komşulardan şimdiye kadar herhangi bir şikayet almadım.
Betül Hanım, Şila hayatınıza girdikten sonra e, hayatınızda ne gibi bir farklılıklar oldu? Daha doğrusu farklılıklar oldu mu?
Yani şöyle, daha em, hızlı bir yaşam sürdüm. Şila için mesela daha erken kalkıyorum veyahut da Şila'nın uyku düzenine göre uyuyorum. Normalde kendime kıyafet alacaksam gidip Şila'ya alıyorum. Mesela o daha bir hoşuma gidiyor. Hani en azından biraz daha mutlu gör- görünsün diye. Oyuncaklarını alıyorum veyahut da o oyuncaklarla oynadığı zaman ben de mutlu oluyorum. Hani em, onun mutluluğuyla ben de mutlu oluyorum diyebilirim yani.
Betül Hanım, Şila ile tanıştıktan sonra hayatınızda nasıl farklılıklar oldu? Yani e, duyarlılık açısından soruyorum. Mesela sokak hayvanlarına olan bakış açınız veya daha farklı olan hayvanlara bakış açınız değişti mi?
Evet doğru, yani şöyle bir durum var. Ee, genelde bi- bizim insanlarımız oruç tuttuğu zaman hayvanları düşünüyor veyahut da diğer, diğer insanları düşünebiliyorlar. Ee, kendim yani mesela Şila'yı aldığım zaman da normalde de duyarlı bir insanım. Şila'yı aldıktan sonra düşünüyorum hani e, fazlasıyla sokak hayvanlarını düşünmemiz gerekiyor. Yaz aylarında özellikle su vermemiz gerekiyor. Yani e, aç kal biz kendimiz aç kaldığımız zaman başkasını düşünmememiz gerekiyor. Ben bu şekilde düşünüyorum.
E, aslında toplum olarak da bu konularda biraz daha duyarlı olmamız gerekiyor. Çünkü sizin de söylediğiniz gibi özellikle yaz mevsiminde hayvanların çokça, özellikle canlıların çokça su ihtiyaçları oluyor ve bu ihtiyaçlarını da maalesef şehir içerisinde çok fazla karşılayabilecekleri bir ortamda bulunamıyor. Özellikle pandemi sürecinde de aslında pek çok insan da bunun farkına vardı. Ama çok daha duyarlı olabiliriz toplumca, çok daha aslında ülkemizi, canlıları, bütün hayvanları çok daha yaşanılası bir ülkeyle hayatımıza devam edebiliriz aslında. Betül Hanım, Şila ile tanışma hikayenizi anlatırken başka dostlarınızın da olduğunu söylemiştiniz. Başka canlılar da, hayvanlar da beslediğinizden bahsetmiştiniz. Biraz bunlardan da bize biraz bahseder misiniz?
Tabii ki yaklaşık üç tane kedi besledim. Ee, bir tanesine gerçekten çok üzülmüştüm. Çünkü küçükken e, maalesef çocuklar kedinin ayağını kırıyor. Ve kedi de kedinin de ayağı yanlış kaynadığı için şöyle pitbullların elleri olur ya böyle çok e, önde ön ayakları olur.
Hı hı. Evet.
Onların ikisi gibi kaynamıştı ve gerçekten siyah bir kediydi. Biraz da hani cüsseli büyük bir kediydi. Ee, bakıldığı zaman hani bir pitbull'u andırıyordu. Çocukların öyle yani hayvana zarar vermesi beni üzmüştü. Gerçekten ha, Pekmezdi ismi bu arada. Gerçekten hani Pekmez'e daha farklı bir bağlanmıştım. Seviyordum, hani insanların ona zarar vermesi beni üzmüştü ve o durumdan sonra bana güvenmesi e, beni gerçekten mutlu etmişti. Diğer hayvanlarım da şu şekildeydi, yani diğer kedim de bir tanesini başka birisi sahiplenecekti. Ben hemen kaptım. Ben aldım yani. E, o şekilde sahiplendim. Bir tane de diğer üçüncü kedim de o da sokakta kalmış bir kediydi. Hani e, gözleri de biraz sıkıntılıydı. Ona da ilaç falan alıp damlattım. Diğeri de bu şekildeydi. Onun dışında dediğim gibi çok minyon hayvanları çok seviyorum. Hamster aldım. E, hamster'ı da gerçekten çok sevdim. Hani bazı insanlar çekinebiliyor. Ama herhangi bir sıkıntısını yaşamadım yani. Gerçekten şöyle avucuma koyup böyle sevebiliyordum yani, minicik bir hayvandı. İki tane de muhabbet kuşum oldu. Bir tanesine hiç hani elime konmayı öğretemedim. Omzuma gelmesini öğretemedim. Diğer bir tane komşumuzun bize verdiği sarı bir tane vardı. Limonlu ismi. O gerçekten çok sevdiğim bir kuştu. Hani elime konuyordu, omzuma geliyordu, kafamın üstüne geliyordu. Çok akıllı bir kuştu. Ama maalesef o da bir gün e, kapılar açık kalmış. Herhalde cereyanda kalmış, tam olarak bilmiyorum. Ben de hani iyileşsin diye peteğin üzerine indirdim. Hani biraz ısınsın. Maalesef sabah kalktığım zaman ölmüştü yani. Gerçekten çok üzüldüm onun için de. Böyleydi yani.
E, Betül Hanım, e, Şila'yı e, seyahat planlarınıza dahil edebiliyor musunuz? Yani tatile giderken Şila'yı da yanınızda götürüyor musunuz? Veya Şila'yı bıraktığınız yerler var mı? Güvenerek böyle içiniz rahat bir şekilde bırakabiliyor musunuz?
Şöyle söyleyeyim, eee, bir keresinde tatil planı yaptığımız zaman hani Şile'yle gidemeyeceğimizi fark ettiğimiz zaman pet, pet oteller var. Eee, oraya götürüp Şile'yi bırakmıştık. Hani içim rahat bir şekilde bıraktım. Orada eğitimlerini de veriyorlar. Hani e, gönül rahatlığıyla bırakabiliyorum.
Hı hı.
Onun dışında e, daha sonra bazı oteller var. Hani evcil hayvanınızla birlikte gidebileceğiniz, beraber seyahat edebileceğiniz, eğlenebileceğiniz oteller var. Hani genelde bunu tercih etmeye çalışıyorum. Çünkü ben tatile gittiğim zaman hani yanındaki kişiye güvenemiyor, üzülüyor. Yani ben bir beş dakikalık bile yanından ayrılırsam gerçekten canı sıkılan ve ağlayan bir köpek.
Evet.
Bu yüzden buna dayanamıyorum. Ha, eğer ki bunlar da olanaklı değilse benim almış olduğum pet shop e, yani yardımcı oluyor. Zaten annesi de orada. Annesini görmesi görmesi için de götürüyorum. Hani o şekilde yardımcı oluyorlar bana. Yani bu konuda bir sıkıntı yaşamıyorum şu anda.
Evet. Peki e, Betül Hanım, veteriner ve mama masrafları konusunda e, insanların çokça böyle düşünceleri, çekinceleri olabiliyor. Siz bu konuda zorluklar yaşıyor musunuz?
Yani şu şekilde, eğer ki aldıklarım hani birer kilo veyahut da beşer kiloysa tabii ki üzerine biraz daha maddi olarak e, fazla ekleyebiliyorlar ama ben on beş kiloluk mamalardan alıyorum. Hani bu da zaten küçük bir köpeğim. Hani cins olarak da kendisi de küçük. Bu yüzden ben sıkıntı yaşamıyorum. Hani bana bir sene kadar e, yetebileceğini düşünüyorum. Zaten kahvaltılarda hani bunun yapısı olarak e, yumurtayı da seven bir hayvan ve bu yüzden yumurta da yiyor veyahut da başka besinler veriyorum. Hani tadması için çok fazla da hani vermek istemiyorum ama yine de içim rahat etsin diye veriyorum. Yoksa sıkıntı olmuyor. Onun dışında e, veterinere gittiğim zaman iki ayda bir iç dış, iç dış parazit aşılarını yaptırıyorum. Hani herhangi bir sıkıntısı olmuyor benim için.
Evet, yani çok fazla maddi bir külfet de aslında gerektirmiyor.
Evet.
E, peki Betül Hanım, e, Şila için yaşam tarzınızdan ödün verdiğiniz de oluyor mu?
Evet, olabiliyor. Ee, yani genelde şöyle söyleyeyim. Ee, elimde bir poşet olduğu zaman bile pek fazla taşımayı seven bir insan değilim. Ama Şila'yla sokakta yürürken Şila bazen yorulabiliyor veyahut da insanlar, korkan insanlar olabiliyor. Ee, yorulduğu zaman genellikle kendisini sokağa atıyor böyle. İki ön patileriyle arkaların, arka patilerini sokağa atıyor ve yürümüyor. O zaman bir tane çanta aldım ben. Böyle etrafı da görebileceği şeffaf bir çantası var. Onun içerisine koyuyorum.
Evet.
Hem içeriden böyle etrafı izleye izleye gidiyor. Sıkıntı da yaşamıyorum. Hani onun için e, hani taşımak zorunda kalıyorum diyebilirim. Benim için sıkıntı olmuyor ama başka bir şey olsa taşımam ama Şila olduğu için taşıyabiliyorum.
Evet.
Veyahut herhangi bir yere gezmeye gittim diyelim, aklım kalıyor. Çünkü beş dakikada bir, bir beni görmese bile, beş dakika bile görmese ağlayan bir hayvan. Veyahut da gittiğim yerlerden erken dönmek zorunda kalıyorum. Hani aklım kalıyor. En azından beni görsün diyorum. Veyahut da gittiğim yerlere götürüyorum. Kafede oturuyorsam eğer kendimle beraber götürüyorum. O da benimle birlikte oturuyor.
E, Betül Hanım, e, programımızın da yavaş yavaş sonuna gelmeye başladık. E, son olarak izleyenlerimize söylemek istediğiniz şeyler var mı?
Yani ben şunu söylemek istiyorum. Bazen gerçekten hayvanlardan korkan insanlar olabiliyor. Benim ablam buna en büyük örnek. Gerçekten küçücük bir civciv bile eline alıp sevemiyor. Hani kemikleri battığı için korkuyor ve bu da genelde küçükken yaşamış oldukları e, hayvanla aralarına geçen bir sıkıntıdan dolayı oluyor. Şunu söylemek istiyorum. Hani ben bunu ablamla aramda geçtiği için söylüyorum veyahut da çoğu kişide görüyorum. Hayvanla herhangi bir iletişimi olmayan veyahut da hani korkan insanlar genelde hani hiçbir şekilde sevmeyen insanlar bile, yakınına yaklaştırmayan insanlar sevmiyorum ben hayvanları diyor mesela. Ben buna gerçekten çok hani kızıyorum. Yani sana bir şey yapması lazım senin onu sevmemen için. İlk defa gördüğün bir hayvanı nasıl sevemiyorsun? Yani buna korkuyorum denilebilir. Hani olabilir. Küçükken bir şeyler yaşamış olabiliriz. Ama bunların da gerçekten hani psiko- e, psikolojik olarak tedavileri var. Hani artık bundan sonra kedi sevebiliyorsunuz, köpek sevebiliyorsunuz. Bunu yapmalarını tavsiye ederim. Çünkü gerçekten bir hayvanı sevdiğimiz zaman e, enerji olarak da e, kendimizi gerçekten çok iyi hissedebiliyoruz. Şunu da söylemek istiyorum. Hani gerçekten Allah'ın yarattığı sessiz kullar ve ahirette gerçekten yapılan her şeyin e, soracaklar yani sen bana bunu neden yaptın diye. Öyle, öyle söylememeleri için veyahut da sıkıntı yaşamamaları için biz de kendimizi vicdani açıdan rahatlatmak için hani onlara bilemiyorum sokakta hani su verebiliriz, yemek verebiliriz.
Evet.
Veyahut da ben örneğin yemek yedikten sonra eğer ki yemeğim artacaksa soruyorum hani bunu hayvanlara veriyor musunuz? Eğer ki vermiyorlarsa ben kendim alıp götürüyorum, dışarıdan bir kediye köpeğe veriyorum. Üniversitedeyken bunu çok fazla yapıyordum. Hatta Mediko'da yemek yedikten sonra e, çok fazla yemek çöpe atılıyordu. Tavuk yendiği günler özellikle başka bir arkadaşım daha vardı. Onunla beraber hani e, toplamaya çalışıyorduk ama biraz sıkıntı yaşadık. Hani insanlar kemik atılacağı, et atılacağı yere çatallarını, bıçaklarını at- atıyorlardı. Bu da eğitimli insanlardı. Eğitimli insanları bile böyle yapıyorsa diğer insanlar neler neler yapar diye düşünmüştüm gerçekten. Bazen yemeği çantamda unutup bir iki gün gezdirdiğim de oluyordu. Peşime köpekler takılıyordu kokusundan dolayı. Böyle durumlar da yaşamıştım. Ama diyeceğim şu ki yani gerçekten hayvanları sevin. Hani sevdiğiniz zaman gerçekten bunu fark edeceksiniz.